Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 1905 beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla yürüyen Galatasaray bir taraftan da devre arası transferi için kolları sıvadı. Kadrosuna bir sol stoper ve bir de orta saha takviyesi yapacak olan Sarı Kırmızılıların gözdesi Andre Zambo Anguissa oldu. Napoli'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu Sarı Kırmızılıların radarına girdi. İtalyan ekibinin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen ve kontratı sezon sonunda bitecek olan Zambo Anguissa fırsat transferi olarak belirlendi. Anguissa'nın transferi için Galatasaray'ın elini güçlendiren kritik bir nokta var. Kamerunlu futbolcunun menajeri Galatasaray'ın kadrosuna kattığı Wilfried Singo'nun temsilcisi Maxim. Galatasaray Kulübü ile ilişkileri iyi olan menajer Maxim'in de Anguissa hamlesinde etkili olduğu öğrenildi. Okan Buruk hem 6 hem 8 numara oynayan orta saha oyuncusu isterken kriterlerine uyan Anguissa'nın alınması için onay verdi. Napoli sözleşme uzatmak için bastırsa da İtalyanlar 29 yaşındaki oyuncuyu ikna edemedi. Anguissa'nın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı, İstanbul ve kulüp hakkında bilgi topladığı öğrenildi. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mario Lemina için harekete geçti. Oyuncunun performansından son derece memnun olan teknik heyetin talebi üzerine oyuncunun temsilcisiyle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yıllık sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşması sağladı. Afrika Foot'ta yer alan habere göre Mario Lemina'nın 2,5 milyon euro olan maaşının da 3 milyon euro seviyesine geleceği belirtildi. Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında imza attıktan sonra Sarı Kırmızılıların gol yeme sorununa ilaç gibi gelen Gabonlu yıldız orta saha, başka takımlardan yüklü maaş içeren sözleşmeler almasına rağmen menajerine Galatasaray'da kalacağım talimatı verdi. Galatasaray'ın yakın zamanda deneyimli yıldızla varılan anlaşmayı resmiyete dökmesi bekleniyor. Galatasaray transfer dönemi için hazırlıklarını tam gaz sürdürüyor. Özellikle orta saha, stoper ve kanat rotasyonu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da yeni bir isim daha gündeme geldi. Sarı Kırmızılılar Chelsea forması giyen yıldız stoper Axel Disasi'yi gündemine aldı. Fransız basınında yer alan haberlere göre Axel Disasi'nin içinde Roma ve Galatasaray gibi kulüplerin de bulunduğu ciddi talipleri var. 1.91 boyundaki Fransız savunma oyuncusu Chelsea formasıyla süre bulamamaktan şikayetçi. Bu yüzden İngiliz devinden ayrılmaya sıcak bakan Axel Disasi'nin kulübü Chelsea ile olan sözleşmesi 2029 yazında sona erecek. Galatasaray, Sheffield United forması giyen Hollandalı orta saha Gustavo Hamer'i yeniden gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar 28 yaşındaki Hamer'in temsilcisiyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield'a 17,3 milyon euro karşılığında imza atan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği de gelen haberler arasında.
6 ve 8 numarada oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev alabiliyor. Güncel piyasa değeri 16 milyon euro olan Hamer için kariyeri boyunca 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı orta sahanın takımıyla olan kontratı ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray Ocak ayı transfer dönemi için şimdiden planlarını hazırlıyor. Sarı Kırmızılılar savunmaya kesinlikle bir takviye yapmayı hedefliyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'da ilk hedef İsviçre'nin Basel takımında oynayan genç stoper Jonas Adjetey oldu. Ganalı savunmacıyı yaz transfer döneminde de takip eden Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminde hemen harekete geçecek. Wilfried Singo'nun performansından çok memnun kalan ve Singo gibi gelecek vadeden bir yıldız arayan Galatasaray, Adjetey'i yakından izliyor. Gana milli takımında da yer alan Adjetey'in Basel'le sözleşmesi Haziran 2027'de sona erecek. Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan Adjetey'in güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Basel altyapısından çıkan ve Ağustos 2022'den beri İsviçre ekibinin A takımında oynayan Ganalı futbolcu daha önce farklı bir kulübe transfer olmadı. Jonas Adjetey genel olarak savunmanın merkezinde oynasa da zaman zaman sağ bekte de görev alabiliyor. 1.88 boyuyla uzun toplardaki hakimiyetiyle de dikkat çeken Ganalı savunmacı ayrıca hem üçlü savunmada hem de dörtlü savunmada oynayabilme becerisine sahip. Galatasaray ara transferde takımın kalitesini daha da üst seviyeye çekmek için nokta atışı isimlere gidiyor. Sezon başında 135 milyon euro bonservis harcayan Sarı Kırmızılılar ara transferde de Noah Lang ve Asprilla'yı kadrosuna kattı. Orta sahaya üst düzey bir takviye planlayan Sarı Kırmızılılar Villarreal'in yıldızı Papa Gueye'yi yeniden gündemine aldı. Piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösterilen Senegalli futbolcu duvar gibi bir orta saha oyuncusu olarak öne çıkıyor. 6 ve 8 numara olarak görev yapabilen yıldız orta saha 39 kez Senegal milli takımında da forma giydi. Takımıyla sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Papa Gueye bu kış ülkesiyle Afrika Kupası şampiyonluğu yaşadı. 2024'te Marsilya'dan bedelsiz olarak transfer olan Papa Gueye'in haricinde de Galatasaray'ın transfer listesinde önemli orta saha oyuncularının yer aldığı öğrenildi. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için harekete geçti. Hedeflerine ulaşmak adına nokta atışı takviyeler planlayan Sarı Kırmızılılar bu kez Borussia Dortmund'un yıldız ismi için transfer operasyonuna başlamış durumda. Bild'de yer alan habere göre Borussia Dortmund forması giyen Emre Can, Galatasaray'ın radarında yer alan isimlerden biri. Sarı Kırmızılı teknik heyetin sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 32 yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak adına oldukça istekli olduğu kaydedildi. Savunmanın yanı sıra orta sahada da görev yapabilen deneyimli oyuncunun Borussia Dortmund'da kariyerine devam etmek istemediği ve Alman kulübünün de buna sıcak baktığı öğrenildi. Kariyerinde Bayern Münih, Leverkusen, Liverpool ve Juventus gibi kulüplerde forma giyen Emre Can, 2020 yazında İtalyan devi Juventus'tan Dortmund'a 25 milyon euro karşılığında transfer olmuştu.
Futbol hayatı boyunca kendisine toplamda 43 milyon euro ödenen Emre Can, 48 kez de Alman milli takımında forma giydi. Alman basını Okan Buruk'un stoper alternatifsizliğinden dolayı Emre Can'a çok sıcak baktığını ve Galatasaray yönetiminin de bu transferi tamamlamak için büyük mesafe kaydettiğini yazdı. Almanlara göre Fenerbahçe ve Beşiktaş da Emre Can için transfer yarışına girmeye hazır.
Galatasaray altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı.
Daha önce de Galatasaray'ın transfer gündemine gelen ancak kulüpler Dünya Kupası'nda dikkatleri üzerine çekerek Premier Lig takımlarından Wolverhampton'a 17 milyon euro karşılığında giden Jhon Arias, İngiltere'den ayrılma kararı aldı. Kolombiyalı kanat oyuncusu için Sarı Kırmızılılar yeniden devreye girdi. Wolves'a transfer olmadan önce Brezilya'da gösterdiği başarılı performansla dev kulüplerin radarına giren Arias, Kolombiya milli takımının da vazgeçilmez isimlerinden biri. Bu hamle için Sarı Kırmızılılar transfer sezonunun açılmasını bekliyor. Oyuncunun İngiltere'den ayrılma isteğini koz olarak kullanmak isteyen Sarı Kırmızılılar, zorunlu olmayan opsiyonla birlikte oyuncuyu kiralamaya çalışacak.